Tamam. Ee, bir hocamızın sunumuna geçmeden önce, diğer hocamızın sunumuna geçmeden önce El-Minhacüs Seni kitabı ile ilgili bir tanıtım videosu izleyeceğiz. Hemen ardından hocamıza devam edeceğiz inşallah.
Tarikat ve tasavvufla ilgili kitaplar çok olup açık ve meşhurdur. Ancak bazı alimlerin de dediği gibi her dönemde bir önceki asırda yaşayanların sözlerini daha sonra gelen insanların anlayabilecekleri bir şekilde tercüme edip aktaracak mütercimlere ihtiyaç vardır. Şayet böyle bir ihtiyaç bulunmasaydı kitap tasnifi bu kadar çoğalmaz ve bu dereceye ulaşmazdı. Bu sebeple aklıma, gönlüme, zihnime ve fikrime hakkı batıldan ayırması, tasavvufu savunması, özünü kabuğundan çıkarması, katı fırkaların Nakşibendi Sadat'ının adapları ile ilgili ortaya attıkları ithamları reddetmesi, batıl iddialarına aldananları uyarması, mesnetsiz kusurlarının peşine takılmasından sakındırması için Nakşibendi Sadat'ının ana meselelerini ele alan, tüm adaplarını kapsayan, kimsenin elinden düşürmeyeceği mesele ve konuları Kur'an ve sünnetten, fıkıh ve usulden, hadis ve tasavvuf büyüklerinin sözlerinden kesin delilleri toplayan bir kitap yazma düşüncesi geldi. Bu hakikatleri düşünerek bu güzel kitabı yazmaya başladık. Allah Teala'ya hamdolsun, böylece kitap birçok konuyu kapsamış oldu, güzel ve faydalı cümlelerle süslendi. Onun kandilleri okuyan kişiyi aydınlatır ve güneşi göz atan kimseye ışık saçar. Efendim Şeyh Seyyid Abdülhakim elhüseyni ve Efendim Şeyh Seyyid Muhammed Raşid el-Hüseyni'nin Kuddise Sirruhuma tarikiyle Nakşibendi Sadat'ının silsile ve senedinden istifade ederek Nakşibendi tarikatının adaplarını zikrettik. Hadisleri muhtemet hadis kitaplarından tahric ettik. Birçok ayet ve hadisi tefsir ve hadis şerhlerinden yararlanarak açıkladık. Kapalı olan bazı lafızları beyan ettik. Bilinmeyen veya yanlış bilinen birçok adaba dikkat çektik. İnsanların zihinlerinde dolaşan birçok soruya cevap verdik. Bu eseri altı bölüm ve bir hatime olarak tertip ettik. Allah Teala kitabımızı bütün insanlara faydalı eylesin. Selam yurduna vesile kılsın. Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sunumu da izlediğiniz bölüm kitabın e, mukaddimesinden geçen e, Gavsumuzun e, kendi sözleriydi. Kitap Gavsumuza ait. E, bu kitaba e, başlama sebebimizi ya da bu kitabı yazma sebebimizi öncelikle anlatmak istiyorum. Bunu bizatihi Gavs Hazretleri'nin sözleriyle sizlere aktarayım. Ee, bir gün bütün hocaları odasında topladı. Dedi, ben biliyorum ki Sadat-ı Kiramların yaptıkları bütün adaplar dini mubinde mevcuttur. Kur'an'da, sünnette hepsi mevcuttur. Ancak bu devirdeki insanlar bunları bilmiyorlar. Bilmedikleri için de dinde olmadığını iddia ediyorlar. Ben, yani biz dedi bir çalışma e, yapmak istiyoruz dedi. Bu adapların hepsine kitapta ve sünnette olduğuna dair deliller e, toplamak istiyoruz dedi. Sizden de bize yardımcı olmanızı istiyoruz dedi mübarek. E, bu işin başına e, hepinizin tanıdığı Seyyid Fettah Seyyidimizin oğlu Seyyid Galip Seyyidimiz e, işin başındaydı. Kitaba ilk başlarken e, Seyyid Galip Seyyidimiz bizleri organize ediyordu. Ee, bizim getirdiğimiz bilgileri öncelikle Halife Hazretleri Seyyid Fettah Seyyidimizden daha sonra Gavsumuz'a götürüp istişare edip onaylatıp kabul edilen bölümleri alıp edilmeyenleri tekrar çalışmamızı istiyordu. Burada yaklaşık olarak yirmi hoca, bu yirmi hocanın yirmi hocayı biz dörder kişilik gruplardan beş grup haline getirdik. Her gruptan bir sorumlu vardı. Ee, öncelikle bir konuyu ele aldığımız zaman bütün gruptaki kişiler ayrı ayrı o konuyu araştırırlardı. Sonra haftanın bir günü, örneğin çarşamba günü her bir grup kendi arasında toplanırlardı. Topladıkları bilgileri sadeleştirirlerdi. Kitaplardan aldıkları nakilleri sadeleştirirlerdi. Ondan bir gün veya iki gün sonra grup başkanları kendi aralarında toplanıp dört grubun topladığı bilgileri bu defa gruplar kendi arasında sadeleştirirdi. Onun neticesinde bütün hepsi Seyyid Galip Seyyidim kendi yanında ayrıca konuya çalışırdı. Seyyid Galip Seyyidim'in çalışmasıyla bir araya getirilip e, bir konu olarak ele alırdık konuyu. Onun üzerinde artık çalışmaya devam ederdik.
Bu çalışmaya şöyle başladık. İlk başta e, konu başlıkları belirledik. Mesela e, zikir konusu, e, tevessül konusu, Nakşibendilik, tasavvuf, ondan sonra e, bunların tabi her birinin alt başlıkları var. Mesela zikir konusunun alt başlıklarında e, virt e, vardı. Virdin kendi alt başlığında letaif, nefisbat, hatmi tehlil konusu. Ayrıca zikirde hatme konusu, hatmenin e, küçük hatme, büyük hatme, bunun adapları ve bunların her birine mesela virt çekerken kişinin örtü atması, delili var mıdır, delili nedir, bu nereden geliyor? Veya tesbih kullanması, tesbih kullanmasının delili nedir? Ee, veya e, elini sağ eliyle çekmesi, işaret parmağıyla çekmesi ve kalbine götürmesi. Her birinin teker teker bulabildiğimiz kadarıyla delillerini kitapta zikrettik. Bu kitap, e, bu kitaba çalışırken konu başlıklarını belirledikten sonra kaynak e, taraması yaptık. Kitabın neticesinde yaklaşık bin iki yüz bin üç tane kaynak taraması yapıldı. Kaynakça da bunlara beş yüz tanesine ya da altı yüz tanesine yer verildi. Çünkü zamanla tasih aşamalarında hepsini, e, bazılarını ayıkladık e, o kaynaklarla. E, Yakup şey seslendirmede de söylediği gibi e, kitapların e, mesela hadisleri sahih hadis kaynaklarından aldık. Özellikle Kutub-i Sitte'den almaya önem gösterdik. E, tefsirleri şerhleriyle beraber almaya özen gösterdik. Kitabı gösterdiğimizde belki göreniniz vardır. Mesela bir bölümünde şöyle üstte metin, altta dipnot olarak e, yer var. Şurada altta kaynakları zikrettik. Ayrıca burada ek bilgiler var. E, Seyyid Galip Seyid'imin kendisinin eklediği bazı konulara, açıklama gereken bazı konulara e, şerh etmesi için eklediği kendi açıklamaları var. Kaynakça taramasını bitirdikten sonra az evvel grupların çalışmasını size anlattım. E, bunu bir Word dosyası haline getiriyorduk. Sonra bun, bunlar Gavs'umuza gidiyordu. Gavs'umuz tek tek Gavs'umuza okunuyordu. Gavs'umuzun e, onayladıkları yerler kalıyordu. Şunları, şunları, şunları ekleyin diyordu. Onları ekliyorduk. Çıkmasını istediği şeyler de çıkartılıyordu. Ama e, adapla alakalı şeyler. Mesela küçük hatme nasıl yapılır? Büyük hatme nasıl yapılır? Virt nasıl çekilir? Lataif nasıl çekilir? Nefi ispat nasıl çekilir? Veya rabıta nasıl yapılır? Rabıtanın keyfiyeti, rabıtada uyulması gereken adaplar, sekiz şart talimatı nelerdir? Sekiz şartta nelere riayet edilir? Bunların bizzati hepsi Gavsumuzun ağzından çıkıp kaleme alındı. Bizim bu çalışmada verdiğimiz destek sadece Gavsumuzdan gelen bilgilerin dijitale aktarılması, Olan adapların kaynaklarından bizzat bulunması ve kitaba eklenmesi. Onun dışındaki kitaptaki bütün tasarruf bizzat Gavsumuzun elinden, nazarından geçmiştir. Biz bu kitabı yaklaşık toplama aşaması, kitap haline getirilme aşaması iki bin yirminin Şubat ayında başlandı. iki bin yirminin Kasım ayında e, kitabın e, kitap haline gelmesi bitti. Ama kitap iki bin yirmi ikide basıldı. Yaklaşık bir buçuk yıl bu kitabın tashihi sürdü. Bunun sebebi alınan her şey ince titizlikle ince, e, incelendi. Yani her bir satıra, nakil ettiğimiz kitaplarda her bir satırına e, önemle baktık, özen gösterdik. E, muasır kaynaklar mesela, muasır kaynak dediğimiz güncel kaynakları hiç, e, hiçbir zaman kitaba almadık. Güncel kaynakları kitapta bırakmamaya özen gösterdik. Ayrıca kendisi hakkında kîl-u kal olan, söylenti olan alimleri de kitapta yer vermemeye çalıştık. Ee, kitabın ayrıca e, delil aşaması şöyle, her konuda e, özellikle yapabildiğimiz bütün konularda e, kitaptan deliller, Kur'an-ı Kerim'den deliller, hadisten deliller, alimlerin sözlerinden deliller. Bazı yerlerde ihtiyaç olduğu için mesela e, hafi zikir, gizli zikrin delilleri konusunda fıkıh ulemasının da fukaha bölümünü açtık. Fıkıh alimlerinden deliller getirdik veya tevessül bahsinde. Bunları bu şekilde yapıldı kitapta. Ee, ayrıca bu kitabın e, isimlendirme aşaması, yani e, Gavs Hazretleri Hassas Ali'ye öyle bir titizdi ki bu kitap konusunda iki yıl sürdü kitap. Her gün, yani abartmıyorum, her gün e, bu kitabı soruyordu Seyyid Galip Seyyid'ime, ne yaptınız, nereye geldiniz, ne yazdınız, ne eklediniz diye. Hatta bir gün, iki gün üst üste Seyyid Galip Seyyid'ime sormamış kitabı. Seyyid Galip Seyyidim iki gün sonra Seyyid Galip'i görmüş, demiş kitap ne oldu? Anlatmış işte, demiş sanmayın ha, iki gündür sormuyorum ama demiş aklımda demiş ben sizi takip ediyorum demiş. Ne yazdıysanız bana getirin gösterin demiş. Yani mübarek böyle takip ediyordu kitabı. Onun dışında biraz da tasih aşamasından bahsedeyim. Kitap haline geldikten sonra kitabın enmuzeç baskısı yapıldı, deneme baskısı yapıldı. Burada yaklaşık dört yüz talebe var. dört yüz talebe adedince kitap basıldı. Aynı zamanda seydalara da basıldı. Her seyda bunun dersini yaptı. Ders işlendi. Yani günlük başka bir ilim kitabı nasıl okunuyorsa o şekilde ders ders gidildi. Her seyda okuduğu zaman talebelerle talebesine kaynakça ata, şey araması yaptırdı. Mesela biz oraya yazmışız. E, Muğnil Muhtaç ikinci cilt sayfa yüz elli, yüz elli yedi diye.
E, talebe tekrar gider, gider Muğni Muhtac'ın sayfa yüz yedinci sayfasına bakar. E, öyle bir bilgi var mı, eksik var mı, yanlış var mı, kelime kelime nakilde bir yanlışlık var mı? Bunları kontrol ederdi. Tekrar seydasına getirir. Kitap üzerinde düzenleme yapardı. Her seyda haftanın bir günü yine mesela salı günü kendi grubuyla toplanır. Herkes bulduğu eksikleri, eklemesi gereken yerleri e, grup başkanlarına söyler. Çarşamba veya perşembe günleri grup başkanları toplanır, gruplarından alır. Cuma günü de Seyyid Galip Seyid'imin e, çalışmasıyla beraber birleştirilir. Abartmıyorum, sekiz dokuz veya on saate kadar süren toplantılar neticesinde her hafta e, bu çalışmalar bir araya getirilir, eksikler giderilirdi. Bu da yaklaşık dört ay, beş ay boyunca kitap baştan sona okunması sürdü. beş ayın sonunda kitabın tercümesi yapılmaya başlandı. Aynı zamanda buradan bir ekip kuruldu. Ee, Semerkant'taki hocalarımız kitabı tercüme ettiler. Buradaki ekip de onların e, tercüme ettikleri tercümeyi tasih babından, hani olur da küçük kelimelerde bir yanlışlık olur e, babından tasihini yaptılar. Biz de aynı zamanda tekrar Arapçasını tasih etmiştik, göndermiştik. Bu defa kitap haline getirilip dijitali bize atıldı. Tekrardan o dijitalini bir daha tasih ettik. Orada mesela yeni konular ekledik. Tesbihat konusunu çalışmamıştık, bir daha çalıştık, o, o sırada ekledik. Gaflet konusunu mesela o sırada e, ekledik kitaba. E, kitabın tasih aşamasını bunu yaptıktan sonra tekrar e, gönderdik. Onlar e, son halini bir daha bize attılar. Biz bir daha tasihe, yaklaşık kitap beş altı defa tasih sürecinden geçti. O kadar ince ve titizlikle çalışılmaya çalışıldı. Çünkü kitap neticede her ne kadar biz çalışsak da bu gerçekten Gavsumuzun yazdığı, Gavsumuzun dilinden dökülen bir kitap olduğu için buna önem gösterildi. Kitabın içinde e, toplamda altı bab bulunuyor. Birinci babta tasavvuftan bahsettik. Tasavvuf nedir? Sufi ismi nereden gelmektedir? Ee, işte tasavvufun varlığına dair e, delilleri. İkinci babında Nakşibendilik, Nakşibendiliğin esasları, adapları, e, olmazsa olmazları, Nakşibendi silsilesi, e, Nakşibendi silsilesindeki saadatlardan üveysi olanlar, bu konulara değindik. Üçüncü babı tevessül babı. Tevessül babı nedir? Tevessülün dindeki yeri, tevessülün olduğuna dair e, ayet, hadis, e, akval ulemadan deliller getirdik. Tevessül kendi altında birkaç kısma ayırdık. Mesela Şeyh-i Kamil nedir? Şeyh-i Kamil'in delilleri, Şeyh-i Kamil lazım mıdır? Ondan sonra ahd, biat var mıdır? Tövbe alıyoruz, ahd ediyoruz, biat ediyoruz. Onların delillerini zikrettik. Onun dışında e, müridin kendisiyle, sofi kardeşiyle veya mürşidine karşı olan edeplerini e, zikrettik. Sekiz şart, e, tövbe ve intisap bahsinde sekiz şarttan bahsettik. Sekiz şartın her bir şartını delillendirmeye çalıştık. Ondan e, Onun dışında mürşit ziyaretine değinildi o babta. Sonra dördüncü bab zikir babı dedik. Zikir babında zikir nedir? Hafi zikiri anlattı, anlatıldı. E, virt, e, lataif, nefi ispat, e, hatmi tehlil konularına değinildi. E, Delailül Hayrat konusu anlatıldı. Ee, onun dışında beşinci bab Mesail-i Müteferrika ismini verdiğimiz teberrük bahsi, kabir ziyareti, bir e, kişiye karşı hürmet göstermek için ayağa kalkmak, el öpmek e, ve tesbihat babı altında e, Mesail-i Müteferrika'yı e, altıncı beşinci bab yaptık. Altıncı babta da hatme, hatme duası, hatme duasının şerhi, hatme duasında geçen lafızların manaları, açıklamaları e, yazıldı. Bu şekilde bir de hatime ile kitabı, e, kitap oluşmuş oldu. Allahu Teala hepimizin bu kitabı okuyup istifade edenlerden eylesin. E, bu kitabı okumak diğer kitapları okumaktan farklıdır. Çünkü bu kitabı okumak bizatihi Gavsumuzun elinden geçtiği için her satırında teberrüklenmek demektir ve içindekilerle amel etmek e, gerekir. Allahu Teala bizi bu kitapla amel edenlerden eylesin. E, bizi saadatlardan ayırmasın. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin.